Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine bir hafıza kartı kutu açılışımız var. Kioxia'nın 128 GB'lık V30 destekli bir hafıza kartı. Ürün nasıl geliyor diye görmeniz açısından bu şekilde kutusundan çıkarmadım. Böyle hemen hemen zarf boyutunda bir kutulamayla geliyor. Küçük ürünleri bu şekilde gönderiyor Amazon. Bir tık böyle içerisine korumalı bir şey koysa iyi olur aslında. Çünkü gönderdiği ürün hafıza kartı. Büyük bir kutuya koymasından ziyade korunaksız göndermesi de biraz sakıncalı. Her neyse, şöyle arka kısmında adres bilgileri bulunduğu için şöyle hemen kutusundan önünü çevirip çıkartacağım ürünü. Şu şekilde. Ürün şu şekilde geldi. Böyle en azından küçük bir naylona sarılabilirmiş. Pat pat naylona. Şu şekilde gördüğünüz gibi üzerinde bulunan okuma yazma değerlerini gösterebilirim. 100 MB saniye okuma, 50 MB saniye yazma hızına sahip hafıza kartımız. 4K video destekli olduğunu yazmış. İşte suya dayanıklı, şoka dayanıklı, Android destekli vesaire. 5 yıllık da garantisi mevcut diye belirtmiş. Ürünümüzün markası KIOXIA. Kendi adaptörü de mevcut. EXCERIA G2 UHS-I kart diye görebiliyoruz. Şurada yine desteklenen özellikler Clason, işte V30, A1 vesaire. A2'de tercih edebilirsiniz. Onun haricinde işte V60'da tercih edebilirsiniz. Ancak V30 4K için gayet de yeterli bir kart. V10 4K desteğinde biraz yetersiz kalıyor diye düşünüyorum. Onun için eğer ki 4K ihtiyacınız varsa V30 alabilirsiniz. Bunu ben Amazon'dan aldım. 355 TL şu an. Şöyle şuradan açacağım. Daha önce izleyen arkadaşlar hatırlıyordur. Bunun 256 GB'lık versiyonunu da kutu açılışını yapmıştık. Hatta o ürünü drone için aldığımı söylemiştim. Bu ürünü de tablet için aldım. Tabii ki tabletim 4K desteğe ihtiyaç duymuyordu ama ileride de başka bir şey için de kullanabilirim diye bunu tercih ettim. Şurasından açacağım. Şöyle burayı bir yapışkanını almamız gerekiyor bir nevi. Şöyle.
Şöyle avucuma alacağım. Adaptörümüz ve hafıza kartımız. Şöyle ikisini de kartajıma alayım. Şu şekilde hafıza kartının üstünde yazan özelliklerini görebilirsiniz. Hafızası ve diğer özellikleri üzerine işlenmiş şekilde. Adaptörü de olması çok çok daha iyi. Şöyle tekrar göstereyim. Bu şekilde böyle ürünü Amazon'dan aldığınızda nasıl geldiğini görmeniz için hızlıca böyle bir kutu açılışı yapmak istedim. Şu şekilde kutusunu da koyalım. Bu şekilde videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse, sizin işinize yaradıysa, siz de kanalımızı büyütmek için, destek vermek için beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız ve yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.